Sevgili arkadaşım, meslektaşım Ali Çınar karşımda, hem de Beyaz Saray'dan. Ali merhaba.
Merhabalar Sena, yayınlar diyorum Beyaz Saray'dan.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Dün gece öyle bir şey dedi ki Biden, bütün dünya İsrail'le çatlak gün yüzüne mi çıktı diye sordu. Ee, Netanyahu'nun kabinesini değiştirmesi gerektiğini, bu artan saldırılardan dünya kamuoyunun de, e, desteğinin düşmeye başladığını söyledi. Ama bütün bunları Ali kameralar kapalıyken söyledi. İki saat sonra Zelenski ile basın toplantısında sorulduğunda aynı yanıtı vermedi. Şimdi şu soruluyor. Bir kere ilk soru, Biden ne söyledi tam olarak ve bu nasıl yankılandı?
Evet, önce Sena nerede söylediğini belirtelim. iki bin yirmi dörtte başkanlık seçimi var ve başkanlık seçimi nedeniyle de Biden kendi partisinde seçim kampanyasına ve para toplama programlarına katılmaya başladı. Washington D C'de özel bir programda Başkan Biden şunları söyledi. İsrail Gazze'deki gelişmelerle beraber dünyadaki desteğini kaybetmeye başladı açıklamasında belirtti. Uzun vadede hükümetinde değişmesi gerektiğini, Netanyahu için de zor bir karar olabileceğini dile getirdi. Yani açıkçası Amerika Birleşik Devletleri'nde artık İsrail'e desteğinden dolaylı olarak artık yorulduğunu, desteklemenin azalma ihtimalinin de dile getirdiğini söyleyebiliriz. Tabii burada e, muhalefetiyle beraber de şu anda bir savaş kabinesi var ama şu anda e, en e, muhafazakar hükümetinde iş başında olduğunu dile getirdi. Aslında Netanyahu hükümetinden çok mutlu olmadığını da e, sözlerinde görebiliyoruz. Yani genel itibariyle Başkan Biden şu anda İsrail'deki olaylardan artık son durumdan çok e, memnun olmadığını özel toplantıda dile getirmiş durumda. Ama senin de dediğin gibi bunu direkt e, basına veya e, kameralar karşısında e, hala yapmadı. Ama Biden yönetiminin, ki Blinken'dan da iki gün önce bir açıklama gelmişti. E, İsrail'in haklı müdafasını anlıyoruz ama sonuçlar fazla iyi değil açıklaması vardı Blinken'ın.
Hı hı.
E, yani e, uluslararası kamuoyunda Amerika'ya da baskının arttığını görüyoruz. Bunu çıkartabiliriz sonuç olarak Sena.